Günaydın.
Günaydınlar.
Bugün ikinci günümüz ve bugün birlikte Disneyland'e gidiyoruz. Saat, evet.
Sabahın köründe kalktık, kargalar daha yemedi. Gidiyoruz zaten.
Saat aslında sekiz on geçiyor ama çok karanlık hava. Hatta önce bir fırına gidip bir şeyler mi alsak dedik ama hava karanlık olduğu için çıkamadık. Sonra dedik ki ama artık geç kalıyoruz. Hani yani Disneyland'da, o yüzden mecbur çıkmamız gerekti.
Şu an neredeyiz mesela?
Böyle.
Göster bir çevreni.
Şu an neredeyiz? Şöyle döndürüyorum. Bayağı anladınız ama eminim. <laughs> Şu anda, em, okunuşunu asla bilmediğim ama Châtelet Les Halles durağına yakın bir yerde konaklıyoruz bu arada.
Şurada bir kilise var.
Hı hı, evet.
Birazdan gösterir size.
Evet, böyle bayağı büyük bir yer.
Bu bizim şey gibi Yeni Kapı metro İstanbullular için.
Hı hı.
Onun olduğu bir yer burası. Tüm metro buraya bağlanıyor. Oradan bineceğiz zaten birazdan.
Evet. Hı hı.
Disneyland'e tek metro ile gidiyorduk yanlış bilmiyorsam.
Evet, hı hı. Bir ortalama bir kırk dakika falan bir metro ile gideceğiz ama tek bir metroya bineceğiz.
Ona baktık.
Onunla beraber gideceğiz.
Böyle.
Hı hı.
Tamamdır. Biz devam edelim. Güzel gördüğümüz yerleri size çeker.
Evet. Hı hı.
Görürsünüz zaten biraz daha sonra.
Görüşürüz. Yaklaşık kırk beş dakika süren bir metro yolculuğundan sonra Disneyland'a ulaşıyoruz. Burada birçok kişi olduğundan aslında hiç sıra beklemeden hızlı bir şekilde kampüs alanına girebiliyorsunuz. Burası parkın girişi değil, kampüs alanının girişi. Daha sonrasında içeride hangi parka girmek istiyorsanız o alana doğru yönelebiliyorsunuz. Gözünüzde canlanabilmesi adına parkın kuş bakışı üç yüz altmış derece görüntüsünü de buraya eklemek istedik. Biz öncelikle daha az zaman geçireceğimiz Walt Disney Studio Park'a girdik. Sonrasında ise hepimizin bildiği şatonun olduğu Disneyland Park'a geçiş sağladık. Disneyland'de birçok bilet tipi var. Biz bu alanda bir gün ayırmak istediğimiz için bir gün ve iki parkı kapsayacak şekilde biletimizi aldık. Gün içerisinde de istediğiniz zaman iki park arası değişiklik yapabiliyorsunuz. Walt Disney Studio tarafında Marvel's, Toy Story, Ratatouille, Cars gibi aslında birçok alanın kendi attraction'ı, gift shop'u, birçok gezilecek alanı var.
O zaman hadi gelin birlikte gezelim. Bayıldım buraya.
Evet, burası böyle Disney oyuncak battaniye gibi bir mağazası.
Evet.
Hemen girişte sağda.
Şimdi minnak yeğenime bir tane minniemouse alacağım. Bakalım gördüğünde ne yapacak.
Bu saç bandı mı oluyor? Ne oluyor? Toka şey.
Taç gibi.
Taşlar var burada.
İşte böyle bunu takıp geziyorsun Disneyland'de.
Çoğu yirmi otuz beş euro arasında gördüklerimiz sağda Baby Yoda var.
Evet.
Tatlı bakabilirsin.
Ay şunu çok beğendim. Baby Yoda.
Genel olarak fiyatları burada bunların. Yani altı yüz T L bizim T L bir bin fiyatıyla pahalı gelebiliyor ama burada yirmi birim fiyatı olarak düşünsen çok olmuyor sanırsam.
He.
Bunu al. Artı
Çok iyi.
Burası da diğer şoplar bence. Burası daha geniş böyle. Bu da Walt Disney'in genel ürünleri sanırsam. Hani spesifik bir tema şopu değil burası.
Evet. Bu arada arkadaşlar görüntü kalitemizde bir değişiklik olmuş olabilir. Çünkü artık tripoda geçtik. Artık şey oldu.
Görüntü açıyla ilgili.
Evet, açıyla ilgili.
Biz şu tarafta ne var? Şuna da
Tabii ki de aldım bu arada.
çat.
Şuradan.
Şöyle bir genel göster. Hani genel bir göster. Sesim alır mı tamam?
Evet alır.
Bu taraf böyle işte. Böyle genel bir gösterelim dedik. Biz gezelim. Spesifik beğendiğimiz bir şey olsa yine başlatırız.
Evet. Evet.
Görüşürüz. Evet. Şimdi ilk parkın giriş kısmını bitirdik. Şurada bir mağazalar vardı. Selin kafasındakini oradan aldık. Ee, şurada tam gözüküyor mu bilmiyorum da orada Disney maskotu var. Fotoğraf çekiyorlar. Şurada böyle Disney'in genel bir mağazası var. İçinde her şey var. Daha demin çektiğimiz küçük video var. Büyük ihtimalle koyarım videoya. O var. Şimdi ana kapıdan girip daha tema park içeride ayrışan yerlere gireceğiz. Burada küçük bir Selin var. Hadi bakalım içeri girelim. Bakalım ne bekliyor bizi. Evet, Star Wars'lu bir mağazaya girdik. Stormtrooper Trooper kafası var. Burada Baby Yoda ile Selin var. Yerim. Ee, fiyatlarına bakmadım. Ancak yani euro bazında. Ama geldiysek de işte istiyorsanız alacaksınız. Bakalım. Şöyle göstereyim. Biz şu kapıdan girdik. Bu tarafa doğru gideceğiz. Evet, burası Luna Park.
Evet.
Sağda bebek arabası park yeri var.
<laughs> Bu arada bu tarafta da şey var. Ee, böyle belli saatlerde gösteriler oluyor.
Burada gösteriler oluyor, öyle diyelim.
Evet.
Şu an bir şey yok ama B planlı olan orada.
Ee, şimdi hani bu tarafa gezdik. Buradan Nemo'ya doğru gidiyoruz. Ya biraz da açıkçası şuna bakıyoruz arkadaşlar. Ee, hani böyle binmek istediğimiz, hani böyle eğleneceğimiz şeylere binmeye çalışacağız. Diğer türlü bugünü e, bir günde hani istediğimiz her şeye binmemiz, bitirmemiz çok mümkün görünmüyor. O yüzden biraz daha onlara bakarak binmeye çalışıyoruz. Şimdi buradan gideceğiz. Burası bir tık daha çocuklara yönelik. Hani daha çocuklu aileler için.
Aynen, biraz daha çocuklar yeri.
Şimdi biraz daha şey yapacağım size. Bu tarafı da göstereceğim. Burada Ariel var. Ariel'e gideriz Umut. <laughs> Onu seviyorum. Ay burada Nemo'lu bir şeyler var.
Şurada Nemo ile ilgili bir şeyler var.
Şimdi gidelim.
Gelin gidelim bakalım. Hiç kapatmak lazım.
Evet. Orada bakalım.
Burası dediğim gibi biraz daha çocuklar için hani Ha, şurada Nemo ile ilgili bir roller coaster.
Bakın burada roller coaster'lar var. Sırası da bu arada neredeyse hiç yok. Eğer yanlış, ha yok yanlış görmüş.
Yok, orası var.
<laughs> Sırası varmış.
Burası engelli tarafı. Bu arada engelli accessible e, erişim için bayağı her yerde var.
Bakacağız şimdi. Evet. Şöyle bilebiliyoruz. Ee, şöyle biz bu Disneyland'la ilgili vlogları izlediğimizde hep en çok gördüğümüz şey şuydu. Ee, herhangi bir şekilde böyle her yeri anlatan ya da işte bakın burada mutlaka şunu yapmalısınız diyen hiç kimse yoktu. Sadece böyle walkthrough gibi çekmişler. Ama gerçekten böyle hani elle tutulur bilgiler yoktu. Biz o yüzden bu vlogda elimizden geldiğince size anlatmaya çalışacağız. Özellikle Türkiye'den, Türkiye'den gelen kişiler için. Şimdi şöyle bir yürüdük. Bu arada çok kalabalık. Tabii ki Christmas dönemi olduğu için çok kalabalık. O yüzden böyle mümkün olduğunca e, sıra olmayan yerlere gitmeye çalışıyorum. E, bir de hani dediğim gibi birçok oyuncak şu ana kadar gördüklerimiz zaten biraz çocuklara hitap ediyor. Şimdi böyle bu tarafta biraz Christmas marketler var. Biraz hani o tarafa gidiyor olacağız. En sevdiğimiz yer. Bir yandan böyle bir şeyler hani atıştıracağız. Krep vesaire gibi bir şeyler yiyeceğiz. Hadi gelin o zaman gidelim. Hmm.
Evet, burada waffle. Gelişmiş şekilde waffle'la tavuk.
Karamelli ve Nutellalı var.
Bu tarafta waffle satıyor, bu tarafta tavuk döner satıyor.
Evet. Böyle fiyatları merak edenler için. Arkadaşlar zaten genelde bir yiyecek beş ila on euro arası değişiyor. Bu her yerde böyle.
Fransa'nın kendi içinde de genelde on beş euro.
Evet.
Hani bir hamburger olsun, pizza olsun.
Evet. on beş ila yirmi euro.
on on beş euro arası oynuyor.
Hı hı.
Şaraplar altı yedi euro. Kadehi galiba değil mi?
Evet.
Aynen.
Evet, kadehi.
Ee, onun harici içki de ucuz yani.
Mesela bakalım burada ne var?
Pahalı olan şey neyse, bunu market videosudur, orada anlatırız.
Evet. Hı hı. Evet. Burada bu arada pretzel var. Umut daha önce yemedi bu arada bundan.
Bunu alabiliriz tabii.
O yüzden bir tane bir deneyelim istiyorum ben.
Aynen, bir tane
Şöyle. Tabii ki de şu anda da makaron yiyeceğiz. Aslında böyle şeyler de var ama bunlar biraz ağır olabilir. O yüzden böyle bir makaron alalım dedik. Buranın fiyatlarını görmek isterseniz de e, bu şekilde. Makaronların da üç tanesi beş euro gibi bir fiyata sahip. Böyle burada farklı farklı bir sürü şey var. Başka bakmak isterseniz. Ortalama kreplerin fiyatı böyle. Biz şimdi bu sıraya gireceğiz çünkü Paris'e geldiğimizden beri hiç daha krep yemedik. Onu bir merak ediyoruz. Bu arada burada da Ratatouille'un e, Adventure denen bir yeri var. Restoran da olabilir ama şurada çok çok büyük bir sıra var. O yüzden muhtemelen evet yani roller coaster diye düşünüyoruz.
roller coaster yanlış bilmiyorsam.
Ona muhtemelen bineriz.
Ve size bir ayıp söyleyeyim mi?
Şimdi bir söyle.
Selin'in fareden korktuğu için, iğrendiği için Ratatouille'yi izlemedi.
<laughs> Olabilir.
İzleyeceğim.
Krebimizi yiyelim, sonra bir Ratatouille'ye bakacağız. Okay, so we would like to have uh, one crepe with Nutella. Um, and do you have strawberry? Okay, so one strawberry. Two crepes.
Ama Evet, ben Nutella aldım.
Hı hı. Evet.
Selin
Ben de çilekli aldım. Biraz da farklı deneyelim dedik.
şöyle göstereyim. Bu şey gibi, nasıl diyeyim ya.
Hı hı.
Bizdeki bir de yapıyoruz gerçi evde ya.
Evet ya, biz de yapıyoruz aslında.
Etek gibi katlamışlar, verdiler işte.
Aynen.
yedi euro ikisi de.
Böyle.
Gerçi on euro verdik toplamda.
Evet şey.
Nutella yedi euroydu. Öyle yazıyordu en azından. Biz şu an indirim olabilir, bilmiyorum.
Evet aynen. Belki başka bir şey olabilir, evet.
Bakalım nasıl yiyeceğiz.
Gel şimdi tadına bakıyoruz. Burada elle yiyorsunuz. Başka hiçbir yolu yok yani.
Evet.
Oh, alamadım. Nasıl? Hmm.
Bizim evde yaptığımızdan hiçbir farkı yok. Aynı.
Evet, hiç farkı yok.
Çok özelliği yok yani. Yani ne verdik? on euro verdik.
Hı hı.
İkisi de için değmez bence ama denemek için yani bir kere geldik.
Evet.
Aklınıza bulunsun. Bizim Türkiye'de yaptıklarımız aynısı. Aynı zamanda bizimki gibi peynirli maydanozlu bir şeyler de tuzlu versiyonu da var. Onu sonra gördük. Ya biz ailemde yapıyorduk. Ben benim bildiğim şey. Siz de yapıyordunuz büyük ihtimalle. Ya bizdekiler de aynı. Çok bir özelliği yok.
Hı hı.
Aklınıza bulunsun. Buraya gelirseniz çok özel bir şey değil.
Evet. Bu arada bunu aldığımız yerde sıcak çikolata, kahve, çay falan da var.
Evet.
Biz dedik biraz hani güne yayalım. Her şeyden çok fazla yemeyelim. Hani her şeyden tadalım ama dedik. Onu yapmaya çalışacağız biraz.
Tabii. Neyse biz bunları yiyelim.
Hı hı.
Bir arabalar e, şeyi var. Roller coaster var. Sırası azmış, ona bir bakacağız.
Hı hı.
Binebilirsek çekeriz zaten.
Hı hı. Hı hı.
İyi seyirler tekrar size.
Burada böyle gondol gibi bir şey var. Allah ne bağırış ne bağırış. O kadar da korkunç bir şey değil bu arada ya. Biraz da bence şov amacıyla <laughs> yapıyorlar. Neyse. Şimdi biz buradan bu tarafa ilerliyoruz. Burada hem canavarlar kapısı gördüm. Çığlıktan duyamıyor olabilirsiniz. Hem böyle bir canavarlar kapısı var. Hem de burada arabaların olduğu bir alan var. Şimdi hepsine bakacağız.
Arabalar var. Cars.
Evet, pardon canım. Bakacağız şimdi hepsine.
Çok arabalar.
Şimdi Cars'ın attraction'ına geldik. Ya o uzun.
beş dakika böyle bekledim.
Evet. beş dakika bekleme süresi var. Bakın gerçekten boş. Bu arada şey Disneyland tarafında sürekli söylenen şöyle bir şey var. Çok doğru. Gerçekten e, burada Disney'in kendi app'ini indirip oradaki e, bekleme sürelerine bakıp e, en az bekleme süresi olanlar hangisiyse ona gelirseniz gerçekten çok çok rahat oluyor. Yani gördüğünüz gibi sıralar akıyor böyle bu şekilde ama normalde bakın üç dört sıra yapmışlar.
Vagon, altı vagon olduğu için metro gibi düşün ya.
Evet.
Bu oluyor hemen. Yani tek tek
Evet evet hani hızlı oluyor. Normalde böyle dört dört beş şeritli bekleme sıraları var. Demek ki e, kimi zaman o kadar bekleme süreleri olabiliyor. Biz özellikle buraya geldik. Ratatouille tarafında otuz beş kırk dakikalık bir bekleme alanı vardı. Söylemiştik size az önce. O yüzden hani bir bu tarafa gelelim istedik. Gördüğünüz gibi sıra hızlıca akıyor.
Burası geniş bir şey. En geniş e, gezi parkı.
Evet.
Bak yenisi geliyor. Biz ona bineceğiz.
Evet aynen.
Göstereyim.
Şimdi oradakiler inecek, biz bineceğiz. Ya muhtemelen bir iki üç dakika sonra hareket etmiş oluruz.
Çekeriz zaten bunları.
Evet.
Veuillez rester assis et garder les mains et les bras à l'intérieur du tram. Merci. All right, everybody, we're making a short schedule.
Wow, this canyon is so beautiful and calm. <laughs> Seulement en apparence. Wow, pile à l'heure.
Vous devriez tous venir ici faire une bonne toilette. <laughs> Rien ne vaut un bon vieux lavage naturel à l'ancienne. Un bon bain chaud. Attention, préparez-vous. Elle arrive. Et voilà.
Ee, yaklaşık yarım saatlik bir bekleyişten sonra Ratatouille'da kapıya ulaştık. <laughs>
Bakalım içeri çekebilirsek size de gösteririz.
Evet. Birazcık karanlık diyorlar. O yüzden çekebilirsek göstereceğiz.
Evet, Ratatouille'un ilk lobisine geldik. Birazdan tren gibi bir şey bineceğiz herhalde. Burada bir sıra var.
Voilà, venez, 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 suivez-moi, je vous prie.
Şimdi Ratatouille'dan çıktık. Ee, kırk dakikaya yakın bekledik. Ee, ki bizden sonra sıra arttı. yetmiş seksen dakikada çıktı.
Hı hı.
beş dakikalık bir tren yolculuğu, roller coaster ama yavaş böyle. beş boyutlu sinemayla birleştirilmiş hareketli bir tren gibi bir şeydi.
Hı hı.
Ee, güzeldi ama kırk dakika beklenir mi? Ya buraya geldik ilk deneyim için ama bir daha gelsem bilmem.
Evet.
Ki benim midemi kötü yaptı açıkçası. Ben seninle bir şey yok da e, hassas olan için haberiniz olsun. Biraz bulandırabiliyor midenizi. beş boyutlu gözlüklerle. Arkamızda da böyle e, Toy Story temalı bir Luna Park var ama daha çok çocuklar için aslında.
Hı hı.
Hani büyükler için Ratatouille ve diğeri bildiğimiz e, şey gibi değil.
Şöyle göstereyim. Hı hı. Hı hı.
Burası biraz daha Luna Park tarzı. Bunları es geçiyoruz.
Evet.
Öylece yürüdük sadece.
Hı hı.
E, zaten daha, demin, daha önce de bahsettiğim gibi buranın haritasını bırakacağım. Ha, kendiniz görürsünüz süreci.
Aynen.
Hadi bakalım şimdi geçiyoruz.
Evet, buradan gidiyoruz.
Selamlar.
Hı.
Hello.
Hello. Aslında buranın en bilinen ve en çok sırası olan attraction'ı Hollywood Tower. Ama hani bu alandaki bekleme süreleri çok uzun. Yani yaklaşık yetmiş seksen dakikalar var. Çok açıkçası hani bir saat, bir buçuk saat gibi bir vaktimizi böyle beklemede çok geçirmek istemediğimiz için maalesef burayı pas geçeceğiz. İnşallah bir daha gelirsek ve o zaman bir boşluk olursa demek istiyorum.
Ki benim midem kaldırmıyor böyle şeyleri genelde.
Ya. <laughs> Ve sonunda parkta en merak ettiğimiz alana geldik. Marvel'ın Avengers Kampüsü. Belli noktalarda beklediğimiz gibiydi. Belli noktalarda ise aslında biraz daha gelişmesi gerektiğini fark ettik. Avengers Kampüsü'ndeki Thor ve Loki'nin, e, küçük tiyatrosu gibi aslında Disneyland'ın birçok alanında bu şekilde gösteriler oluyor ve mümkün olduğunca iki kişilik şovlarda bir taraf Fransızca, bir taraf İngilizce konuşuyor.
Eagerly anticipated. I'm Friday, Campus A I. On behalf of the Avengers, welcome to Avengers Campus.
Dırırım, dırırım, dırırım.
Evet. En newest Avengers.
Evet.
Mister Stark has alerted me that the perimeter sensors in Sector twelve have been tripped. Entering reboot mode. System reboot complete. All clear.
Evet, bitti galiba.
Hı hı.
Evet.
Evet.
I'm detecting multiple sensor errors.
Bitmemiş.
Şimdi burada birkaç tane alan var.
Training center.
Burada öncelikle bir shop alanı var.
All systems nominal.
Ki bizim aslında daha çok bir şeyler almayı planladığımız yer burası.
Web workshop.
Marvel hayranı olduğumuz için.
Dockering normal.
Ee, burada bir alan var.
Resetting systems controls.
Ne olduğunu bilmiyoruz ve burada bir, birkaç tane attraction var.
Okay, all clear.
Birazdan birazdan gezerek göreceğiz. Şu tarafta da aslında Stark Industries'in bir alanı var. Orada çok kısa bir sıra var ama orası bir restoran mı yoksa bir attraction alanı mı bilmiyorum.
Evet, bu tarafta da restoran var bu arada.
Orayı göreceğiz. Aynen buralarda da restoranlar var. Şurada e, bu Walt Disney'in en uzun ikinci sırasının olduğu bir Spider-Man'in e, bir alanı var. E, orada e, biz daha önce bir videosunu izlemiştik. E, ağ atma ile ilgili bir eğitim gibi bir şey veriyor aslında. Öyle bir alan var. Ama elli beş dakika yazıyor arkadaşlar şu an. O yüzden biz yine bunu da beklemeden devam ediyor olacağız.
Biz şimdi shop'a gideceğiz, bir bakacağız.
Evet. Evet, şimdi oradan alacağımız şeyleri göstereyim.
Orada güzel şeyler çekeriz.
Şimdi arkadaşlar Avengers'ın alanındaki shop'a girdik. Yani gerçekten çılgınlık bu arada. Hani ben böyle bir şeyi en son Londra'daki Harry Potter'ın dünyasında görmüştüm. Gerçekten bu kadar şey olması. Şu an bonjour.
Bonjour.
<laughs> Avengers'ın Marvel kampüsünde şu an bir attraction'a giriyoruz. İlk defa hiç böyle bekleme süresi yok. Yaklaşık bir on dakika yazıyor fakat muhtemelen direkt giriyoruz şu an. Ve hatta şu an girdik.
Welcome, recruits. I am Friday, the facility's artificial intelligence system. Please be advised, we are currently experiencing
Böyle bir yerdeyiz şu an.
Friday, qu'est-ce qu'on a sur les missiles?
Retrieving warhead data.
Evet, şimdi çıktık Avengers'tan.
Merhaba.
Hız treninden. Bayağı en hızlı roller coaster'lardan üç yüz altmış dönenlerden biri. İçerisi aynen.
Ama biz asla bilmiyorduk bu arada böyle bir şey olduğunu.
Ya yarı yolda fark ettik ama çok gitmiştik. Geri dön-, dönmek istemedik. Çocuklar biniyor bir de. Selin uğruna yediremedi.
Evet. Ya böyle dört beş yaşındaki hani herkes bilince ben hani o kadar hızlı gideceğini ve o kadar gerçekten sarsacağını düşünmemiştim.
Ee, bir de şey sıkıntı şu, karanlık bir yer.
Ama
Hani spoiler vermeyeyim, bir hikaye anlatıyor diyeyim.
evet.
Ya beş dakikalık şey, fazla uzun değil. Bayağı hızlı. Karanlık ve sürekli döndüğü için üç yüz altmış derece hızlı. E, mide bulantısı yapabilir. Gelecek olan varsa bunu göz önünde bulunsa, hamile zaten bindirmiyorlar, hamile falan.
Evet. Hani herhangi bir bö-, böyle bir bel rahatsızlığı, herhangi bir farklı işte bir baş dönmesi bir şey yaşayan veya bunu yaşayabilmeye, e, müsait insanlar için arka arkaya zaten uyarıda bulunuyorlar.
E, evet.
E, bu arada benim belim rahatsız biraz. Bugün de biraz bel ağrım var ama, e, ya artık hani o kadar, evet hani o kadar etkilemedi çünkü hep böyle aklımda şey döndü.
Çok etkilemedi galiba.
Bu üç yüz altmış derece dönenlerde ön tarafa böyle bir ayağınızı bastırdığınızda, böyle koyduğunuzda hem daha güvenli olduğunu hem de aslında hani öylelikle böyle bir yerinizin ani böyle bir darbeye maruz kalmayacağını söylüyorlar. Ben biraz öyle yaptım.
Bir de
Öylelikle atlatabildim yani diğer türlü.
tavsiye, kesin geleceğim, göreceğim, geldiğimde gel-, görürsem diyorsanız yemek yemeden gidin.
Evet.
Biz öyle yaptık.
Kesinlikle asla.
İyi ki yani isteyerek yapmadık ama yememiştik. Daha yeni yiyeceğiz inşallah.
Evet. Evet, şimdi birazdan bir yer bakıyoruz.
Bu saat kesin. Şimdi genel olarak özetlersek ilk park bitti. Zaten sevdiğimiz şeyler vardı. Bir sürü şey aldık.
Evet.
Onu videonun sonunda gösteririz aldıklarımızı zaten.
Evet.
Ee, diğer ikinci büyük parka geçeceğiz. Bu Marvel'ın olduğu parktı. Şu an izlediklerimiz hepsi Marvel.
Yani şu an biz Walt Disney Studio Park'tayız. Şimdi bu Şato'nun olduğu Disneyland'e gideceğiz.
Şato'nun olduğu. Aynen, büyük Disneyland.
Stüdyo'dayız.
İlk kısım bitti. Hadi orada görüşürüz o zaman.